Lan yavaş gel yavaş. Hey lan takacan kanatlarını, deli manyak seni ya.
Olmaz bana kardeşim, ben uçmaya alışkınım. Kaç yıldır uçuyorum? 96 yıllık uçağım ben burada ya.
96 yıllık uçağın 97. senesine son bulacak. Yavaş git geri zekalı. Arkadaşlar bugün Ronaldo simülatöre geldik. Yine bildiğiniz üzere burası Ronaldo simülatör ölüm yolu. Tabii ki ölüm yolu, karşımızda bir otobüs varsa ne yapar? Ölüm turizm yapar arkadaşlar. Şöyle kapılarımızı açalım, yavaştan otobüsümüze binelim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi geç, şoförlük sırası bende, geç in aşağı.
Kardeşim ben burada ne güzel müzik dinliyorum ya.
Lan başlatma müziğini, in aşağıya. Otobüsü temiz bırakmışlar mı? Bakalım şöyle hemen bir. Güzel güzel temiz gözüküyor. Sana zahmet hadi ben geçeyim şöyle. Evet, bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Kontağa basıyoruz. Ulan anca çalıştı lan otobüs. Ay maşallah ay maşallah. Şu kapıları şöyle bir örtelim yavaştan. Camımızı da kapatalım. İyice soğutmuş otobüsü. Da var ya. Arkadaşlar bugün ölüm partisinden ölüm yolcularını almaya gideceğiz. Ve ölüm partisinden aldığımız yolcuları ise ölüm yoluna götüreceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ölüm partisinde kopanlar, zıplayanlar, patlayanlar, çatlayanlar hepsi vardı. Bugün onlarla beraber güzel tatlı bir yolculuk yapacağız. Onları birazcık aksiyona yaşayacağız. Gördüğünüz gibi buraya çıkış yok yazmışlar kardeşim. A Çenço Monçenço diyor. Burası diyor ölüm yolu, buradan çıkış yok. Yollar bize ait zaten. Bildiğimiz yollar, sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Ölümüne gidiyoruz kardeşim bugün. Biz öyle sizin bildiğiniz otobüslere benzemeyiz kardeşim. Yani bizim cesaretimiz var, tamam mı bir kere? Cesaretin var mı aşka, çarpıyor kalbim bir başka diye bir şarkımız da vardı. Boş verin şarkıları. Otobüs bayılıyor yokuş yukarı. Şuradan yavaşça müziğimizi verelim. Ankara oyun havalarından açalım. Ölüm turizm geldi. Sonunda geldik arkadaşlar buralara da. Bizim mekanımıza, bizim turizm firmasıyla da gelmedik demeyiz arkadaşlar. Ulan yoldan çıkma uyarısı yiyoruz yavaş yavaş. Merhabalar. Gördüğünüz gibi burada tabutçu abilerimiz var. Ölenler için tabut dansı bekliyorlar. Burada kopan bir abimiz var yine her zamanki gibi. Geleceğim mi abi, atayım seni?
Yok kardeşim, ben bunu kopuyorum ya.
İyi abi kolay gelsin. Lan bak bak bizi solluyor bak, seni döverim bak. Adam gibi dur lan. Arkadaşlar otobüsü buraya yanaşıyorum. Yolcularımızı alacağız. Ondan sonra yola çıkacağız arkadaşlar. Woohoo! İşte bu. Abi müzik aç bari öyle oyna abi, ne yapıyorsun ya? Kardeşim oynamak için müziğe ihtiyaç duymuyorum ben ya. Ben sana açayım abi şuradan hemen bir şeyler, dur sen bir saniye. Şimdi başla abi haydi. Woohoo!
Vay kardeşim güzel müzikmiş ya. Kopalım hadi beraber.
Abi kopalım kopmasına ben şimdi çıkacağım ya yola. Otobüs doldu galiba, ben yavaştan gideyim.
Tamam kardeşim, eğer başka zaman kopmak istersen gel yine sen.
Tamam abi.
Woohoo kardeşim çok eğleniyorum ya.
Lan manyağa bak lan. Aynısından burada da var arkadaşlar. Bak bak bak, bunlar deli deli. Vay Lamborghini'ler gelmiş yine buralara ya. Biz şöyle otobüsümüze geçelim şöyle. Evet sayın yolcularımız, ölüm turizm size ölüm yolunda full senkronize işler yapacaktır. Kaygınız kuşkunuz olmasın, bize güvenin. Seçebileceğiniz en iyi turizmi seçtiniz. Kapılar açık gidiyoruz arkadaşlar. Ölüm turizm farkıyla. Ölüm turizm farkı kapılar açık götürüyor arkadaşlar. Aynı müziği biz de açalım bari lan, adamları açtık o kadar. Woohoo!
Oturmaya mı geldik gençler? Söz verdim yarına güzel olacak. Ay dolunay sabah çok uzak. Ölüm turizmin yollarındayken hayat hepimize çok yakışacak. Otobüs çok güzel makas atacak. Lan uyarı veriyor lan, yoldan çıkmadım kardeşim, ne uyarısı ya? Lan arkadaşlar otobüs bizi daha şimdiden uyarmaya başladı. Burada galiba ufak bir kaza, sürtüşme var gördüğünüz gibi. Biz şöyle kaçalım şuradan yavaşça. Anam anam, vurma adamın dorsesine, vurma, yazık günah. Lan yazık, adam yerin dibine girdi utancından ya. Ay dolunay otobüs çok sıcak. Ne alaka bilmiyorum. Bak bak yoldan çıkınca nasıl öttürüyor bak kardeşim, tamam ya yolumuzdayız ya. Lan yol mu var yoldan çıktı uyarısı veriyorsun be. Yüzde gidiyoruz arkadaşlar. Ölüm turizm farkıyla. Anam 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 anam. Yavaş yavaş yavaş, yine yoldan çıkma uyarısı veriyor. Lan bak uyarıyı verme bana. Sen kimi uyarıyorsun ya? Al al uyar hadi, beni uyar hadi. Hadi ne oldu? Dışarıdan geçiyorum, ne oldu? Uyarsana lan beni. Ha? Ne oldu kardeşim? Artistlik mi yapıyorsun lan? Yol ver lan bana.
Abi kusura bakma abi, özür dilerim.
Allah! Nereden çıktın oğlum sen? Ölüm yolunda deli dehşet gidiyoruz. Öndeki tıra tampon yapıyorum şu an sıfır.
Lütfen biraz dikkatli gider misiniz?
Tabi dikkat bizim işimiz efendim. Sizi hemen böyle kestirmeden alalım götürelim. Siz yeter ki dikkat isteyin. Ha, ne uyarı veriyorsun sen de lan? Az be. Her şeyi uyarı öttürüyor ya. Al al öttür kardeşim al. Sabaha kadar öttür, umurumda bile değil. Çık çık dağ bayıra çık kardeşim. Başka türlü geçilmez bunlar. Var mı gelecek olan?
Yok kardeşim, sana binmeyiz biz.
Lan bana değil zaten, otobüse bineceksiniz oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Risco de morte. Almazsan riski Mortingen Streise kardeşim, haberiniz olsun. Biz hayatımızda risk aldık, buralara geldik. Neyse kapıları kapatıyorum artık. Allah elenen elendi kardeşim, artık hak edenlerle beraber yolculuk yapacağız. Of of of, sen nesin öyle lan? Arkadaşlar Lamborghini de gördük lan burada. Adam Lambo ile ölüm yoluna gelmiş, biz otobüsle geliyoruz. Vallahi helal olsun, adamda iyi yürek varmış. Anam anam anam, kayaların içinden geçtik. Abicim ben şöyle senin solundan aksam ne olur, bir şey olmaz. Ben buradan geçeyim şöyle. Anam Hüseyin. Efendim abi. Ne yapıyorsun lan burada? Hüseyin yolda kaldım, yardım et. Abi yapabileceğim bir şey yok benim. Hüseyin otobüs kalkmıyor Hüseyin. Abi ne yapabilirim abi? Lan bekle Hüseyin, sana yetişeceğim. Seni aşağı atacağım Hüseyin. Seni bugün ölüme gönderiyorum Hüseyin. Yeter lan. Yaptığım büyük ayıptı Hüseyin. Benim burada yolda kalmamı umursamıyorsun ya. Sen göreceksin Hüseyin, bekle. Hüseyin'in eceli olmaya gidiyoruz arkadaşlar. Kaşındı o Hüseyin. Anam anam anam, otobüs az daha aşağı uçuyorduk kardeşim. Burada diyor ki bu ilk ölüşümüz değildi. Ne ilk ne de son olacak diyor. Maşallah maşallah, ne kadar da önemli yazılar kardeşim. Ya sen de nasıl hafriyatçısın? Birazcık bas be kardeşim be. Bu nasıl hafriyatçılık ya? Bassana lan. Yolda kalıyorum lan sonra. Ulan üstümüzden jetler geçiyor kardeşim.
Lan burada ortalık karışık herhalde lan. Bak bak bak, jetlere bak. Lan yavaş lan. Ulan ölüm turizm olarak çeker silah sıkarım size ha. Havaalanında inecek olan varsa gelin buyurun, burası güzel bir havaalanı. Gerçekten ölüm havaalanına geldik arkadaşlar. Bunu da biz yaptık. Gayet güvenilir, sağlıklı bir havaalanı burası da. Gördüğünüz gibi bazı uçaklar düşmüş. Çok fazla takılmayın düşen uçaklara. Bazı uçaklar kendini asmış havada. Bazı uçaklar Ferhat ile Şirin işte dağları delerken yolda kalmış gördüğünüz gibi. İnecek yoksa devam ediyorum o zaman ben. İnecek varsa kapıyı açayım şöyle. Buyurun, isteyenler inebilir burada. Muhteşem bir de uçağımız var zaten gördüğünüz gibi aşağıda ölüm uçağı. O zaman biz kalkalım yavaştan yine. İnenler indi, kalan sahalar bizimdir arkadaşlar. Ölüm turizm güvencesiyle yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son durak mezarlık arkadaşlar. Son durak mezarlık. Kimse sıkıntı etmesin. Herkes canını istediği yerde bırakabilir. Bakın orada bir tabelamız daha var. O tabelada da yazıyor ki her canlı bir gün ölümü tadacaktır yazıyor. Anam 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 anam, ölüyorum. Harbiden tadacaktık kardeşim. Ne oldu lan bize böyle? Bir ayağımız çukurda arkadaşlar. Şuraya bak. Evet arkadaşlar, yolumuzda eğer isterseniz intihar komandolarımız da mevcut. Anam Hüseyinleri buldum yine. Bakın bakın, Hüseyinler orada gidiyor. Gördüğünüz gibi intihar komandolarımız da burada. Yarısı yukarıda, yarısı da aşağıda kendileri intihar komandoları olarak. Burada ne oluyor kardeşim? Sen bir git aşağıya, çok yer kaplıyorsun. Aşağı git bakayım. Trafiği böyle açıyoruz. Hatta hazır Hüseyin'i de bulmuşken. Abi yapma abi, gözünü seveyim abi. Yeter lan senden çektiğimiz Hüseyin. Git lan aşağıya, yürü. Yürü lan. Abi yapma abi, gözünü seveyim. Beni yaptın abi abi. Evet arkadaşlar, ölüm yolunun hakkını verelim dedik birazcık. Hüseyinleri de aşağıya gönderdik. Şimdi yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Vallahi kardeşim sen böyle virajı kapamışsın ama kusura bakma. Benim buradan bir şekilde gitmem lazım. Seni ittire kaktıra da olsa gitmek zorundayım şu anda. Şekil yapmayın bizim yolumuzda bize. Vallahi atarım hepinize ha. Ya bak Hüseyinlere bile kıymış adamım lan ben. Size mi kıyamayacağım lan? Adam gibi durun, vurmayayım ha. Hepinizi atarım aşağıya. Zaten az önce bizim de bir ayağımız çukura girdi arkadaşlar. Yol herkes için tehlikeli. Bir tek yabancılar için değil, bizzat kurucusu olan benim için bile tehlikeli bir yol burası. Görmüş olduğunuz gibi bayağı da sıkıntı yok arkadaşlar, bir şekilde toparladık, yaşıyoruz hala. Allah'ıma şükürler olsun. Az bir yolumuz kaldı gördüğünüz gibi. Çok uzun bir yolumuz yok ama intihar komandolarımız hala her yerde devam ediyorlar. Anam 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 anam. Geçer miyiz şuradan? Sen bir çekil bakayım aşağı doğru. Ölüm turizmin hakkını vermek için bazen bazı insanlara kıymak gerekiyor. Yoksa bu yolda başka türlü rahat ilerleyemezsiniz. Mesela karşıdan tır mı geliyor? Sen bir çık bakayım diyorsun, itiyorsun bunu kenardan. Nerede kalmıştık? Buyurun devam edebilirsiniz. Ulan adam bizi itiyordu lan aşağıya az daha kardeşim. Bizim taktiğimizi bize karşı uyguluyorlar. Hayırdır lan size? Adam mı oldunuz lan 2 dakikada ha? Adam mı oldunuz? Deşerim lan hepinizi, iterim bak aşağıya. Ulan biz varana kadar akşam oldu be kardeşim be. Son durak mezarlık kardeşim. Aç yolu aç seri. Ölüm turizm mezarlığa gidiyor. Allah yanlaya yanlaya gidiyoruz arkadaşlar. Woohoo! Otobüste yanlamadık da demeyiz lan. Bak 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 nasıl yanlıyorum. Bak üzerine çıkıyorum insanların ama olsun. Anam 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 anam. Yolculuğumuz saatler sürdü Artık bizimle beraber mezarlığa gelmeyi hak edenler kaldı arkadaşlar. Yardırdık gidiyoruz artık. Kış kış Çinler kış kış. Yallah Çinler yallah. Çinler kış kış. Yallah Çinler yallah. Çık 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 çık. Haydi oturmaya mı geldik? Arkadaşlar artık mezarlığa geldik. Son durak mezarlık kardeşim. Biz verdiğimiz sözü tutarız. Haydi oturmaya mı geldik? Woohoo! Aman dur dur aman dur bir dakika, mezarlığa geldik. Siz ne yapıyorsunuz lan burada enayiler? Bisikletle gitmeye çalışıyorlar. Vay enayiler vay. Otobüste burada 120 basmadık da demeyiz be. 130'la gidiyoruz be. Evet son durağa geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Woohoo! Son durak mezarlık. Lan mezarlıkta da müzik bu kadar olmaz kardeşim. Kız şu müziği, kız kapat. Şöyle kapılarımızı da açalım. Otobüs stop etmeseydi iyiydi. Evet buyurun arkadaşlar gelin. Uyarımız ötüyor. Siz uyarıya aldırmayın. Şu sinyal ötüyormuş uyarı dediğim. Kusura bakmayın. Evet ölüm turizm mekanına gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Mezarlığa geldik gördüğünüz gibi. Son durak burası. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Güzel bir yolculuk oldu. Ölüm turizmin hak ettiği, hak ettireceği bir yolculuk oldu. Efsane gazladık bence. Hele ki 130 da şuradan inmek arkadaşlar aşırı keyifliydi. Bunlara yapabileceğim bir şey yok. Haritanın yapımcısı da Türk bir yapımcı olmadığı için mezarlıklar artık böyle. Yoksa bizim mezarlıklardan değil bunlar biliyorsunuz. Bak bunlar bizimkilere benziyor ama bu tarz mezarlıklar bizimkilere benziyor da şunlar benzemiyor. Neyse gün batımında mezarlığın orada korkulu bir gece geçirme videosu da yakında gelir falan diyormuşum. Vlog çekiyorum değil mi burada? Mezarlıkta bir gün kaldık, çok riskli oldu. Ben niye bu kadar boş yaptım uzattım bilmiyorum ama hoşçakalın, seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.